Tex, Savaşçının Ruhu. Arizona boyalı çölün sınırı. Selam Kızılderili kardeşim. Şu an tam ihtiyacın olan şey bende var. Çölü aşmış birinin boğazına dolan tozu toprağı temizlemeye birebir buz gibi bir bira. Gracias. Çocuklar, buranın müşterileri ne kadar bozulmuş böyle. İyi dedin Jeb. Pişmiş toprak suratlıların beyazlara ait yerlere adım atmalarına bile izin verilmemeli. Hele bizim içtiğimiz bardaklara ağızlarını sürmeleri akıl alacak iş değil. Hey kırmızı suratlı, bizi dinliyor. Ben hallederim. Dilimizi anlıyorsun galiba. Maymun, kendi ayaklarınla mı çıkmak istersin? Yoksa en kısa yoldan dışarı atılmayı mı tercih edersin? Tercihim budur. Of. Bu da olur. Tamam mı? Cehennem alevleri. Bu kadarı çok fazla. Bakalım biraz sonra kahramanlık taslayacak halin kalacak mı? Bakır suratlı. Durun, senores, yalvarıyorum. İndirin silahlarınızı. Por favor. Bu adam sıradan Kızılderililerden değil. Tiger Jack, Tex Willer'in kan kardeşidir. Aynı zamanda Navajoların Kızılderili ajanı olan Ranger'in. Hmm, Tex Willer ha?
Puah! Devletin bu kırmızı suratlı maymunlar için görevli tayin edip para ödemesi de ayrıca saçmalık zaten. Sakinleş artık Kevin. Sen de kalk öküz. Oah! Gidiyoruz. Bu delikte beyazların hak ettikleri saygıyı görmediği ortada. Artık yolumuz buraya düşerse bir mil açığından dolanır geçeriz. İçki ise daha kalitelisi her yerde bulunur. Araya girdiğim için özür dilerim Tiger. Biliyorum başının çaresine bakardın ama en doğrusunu yaptın Pedro. Bu dört sersemi tanıyor musun? Göz aşinalığı o kadar, yılda iki ya da üç kere uğrarlar. Bildiğim kadarıyla Rattlesnake Ranch'te çalışıyorlar. Batıda, buraya atla birkaç gün mesafede bir çiftlik. Gracias amigo. Bu kırılan masa için. Adios Tiger Jack ve bol şans. Hala anlamış değilim. Jeb niye hemen kestirip attı? Dört kişiydik. Tex Willer denen o zebaninin arkadaşı da olsa tek başına bir Kızılderili'den korkmamamız için sebep neydi, söyler misin? Hiçbir zaman mantıklı düşünmezsin zaten, Melvin. Ne yapacaktık? Salonun ortasında öldürecek miydik? Neden olmasın? Gökyüzündeki kutsal çayırlara yolcu ettiğimiz ilk kırmızı suratlı olmazdı. He he he. Öyle ama o zaman Trading Post'un sahibini de öldürmemiz gerekirdi. Mutfakta tortilla hazırlayan karısını ve daha o barakada saklanan başka kim varsa onları da. Ne var bunda? Bir sıçan yuvasını temizlemiş olurduk. Haksız mıyım Sandy? Kutsal sözler amigo. İkiniz de aptalsınız. Bir trading postta katliam yapmak demek, kendini en kısa yoldan hakimin karşısında bulmak demektir.
Ama Kızılderili'nin teki çölün ortasında gerip, geberip giderse kim çıkıp da birkaç dürüst kovboyu suçlayabilir? Bak sen! Niyetin Tiger Jack'e pusu kurmak demek. Öyle Jeb Torrent karşısında diklenecek Kızılderili anasından doğmadı daha. Şuraya saklanıp bekleyelim. Sen de atları kayalıkların arasına gizle. Peki Jeb. Yolun iki tarafına dağılalım. Bu fikrin hoşuma gitti ortak. O lanet kırmızı suratlıya güzel bir sürpriz olacak. Kızılderili zeki birine benziyordu. Buranın pusu için uygun bir yer olduğunu akıl edebilir. Poa saldırıya uğramayı beklemiyor ki. Ayrıca Navajo topraklarına gitmek için buradan geçmek zorunda. Koyun gibi ses çıkarmadan çekip gittik. Birkaç yumruk savurduğu için bizi korkuttuğunu düşünüyordur. Kahrolası bir Ranger'ın arkadaşı olabilir ama sonuçta aranmakta olan kanun kaçakları değiliz. Aklına hemen biz gelmeyiz. Nerede kaldı bu kahrolası Kızılderili? Burada güneşin altında bekliyoruz ama belki de o şu anda tortilla kemiricisi dostuyla birlikte birasını içmeye devam ediyordur. Hazır zamanım varken daha iyi bir yere geçeyim. Cehennem alevleri buradaymış. Bu Niyol için. Sandy. Ne oldu? Kahrolası kırmızı suratlı. Bu aşkı için. Aa. Görebiliyor musun? Hayır. Bir ara Melvin'i görür gibi oldum. Ama o kırmızı şeytan ikisini de öldürdü galiba. Ayrılalım. Ben tepelere gideyim, sen vadiye.
Askı. Orada. Kolay bir hedef. Beni fark etti ama geç kaldı. Bir süre oyalayayım. Bu arada Jeb arkadan yaklaşır. Atlar. Üzgünüm arkadaşım, iyi bir oyuncu masadan kalkması gereken zamanı iyi bilir. Jeb, o alçak kaçıyor. Hem de atlarımızla birlikte. Önce şu Kızılderiliyi geberteyim. O hainle de ilgileneceğim. Birkaç dakikadır ateş etmiyor. Vurdum mu yoksa? Yer değiştiriyor. Ah! Neden bizimle uğraşıyorsun savaşçı? Bu Pablo için. İyi ama Pablo da kim? Ah! Peşimden geliyor. Öküz de başaramadı demek. Dört tane atım var. Ondan üstün durumdayım. Bana yetişemez. Kırmızı suratlı önüme geçip yolumu kesmek istiyor ama taşlık arazide bindiği tek atı sakatlayacak. Alçak, nasıl başardın bilmiyorum ama lanet olsun, koş kahrolası hayvan. Of! Uf! Yanılmamışım, senin bıçağın değil bu. Yine de çek ve kendini korumaya çalış. Kahrolası alçak. Adını bilmiyorum, kırmızı suratlı ama bir önemi yok. Nasıl olsa mezar taşına yazacak değilim. Bugün üç adım var.
Niol, Askı, Pablo, onlar kim öyle? Halkımdan üç genç. Sık sık topraklarımızdan ayrılır dolaşmaya çıkarlardı. Üçünü de en son iki yıl önce gördüm. Onlara niçin saldırdığınızı bilmiyorum. Eminim saçma sapan bir sebepti, tıpkı bugünkü gibi. Ama onları sizin öldürdüğünüze eminim. İçinizden biri Askı'yı öldürdü, sırtından vurarak. Ah! Sonra da atlarından kalan madalyonu çaldı. Sarışın olanınız Niol'la boğuşmaya başladı. Niol saçından bir tutam yolunca yakın mesafeden vurdu onu. Pablo'yu iki kişi öldürdü. Puro içen arkadaşın ve sen sonra gidip bıçağını çaldın. Çalmak denmez ona, savaş ganimeti olarak el koydum. Onunla bağırsaklarını deşeceğim. Yanılıyorsun yılan, bıçak bir savaşçının ruhudur. O bıçak hiçbir zaman sana ait olmadı. Hayır. Pablo'nun ruhu hala bıçakta. Seni o öldürecek. Birkaç gün sonra Navajo kampında Puro izmariti, nal izleri ve Niol'un elindeki sarı saçlar, iki kış önce bu izleri çok iyi okumuştum Tiger Jack. Bir Navajo savaşçısı için katillerin izleri hep taze kalır. Bu bıçağı Pablo'ya sen hediye etmiştin. O benim kan kardeşimdi. Hepsi kardeşimdi ve nihayet intikamları alındı. Bu maceranın da sonu.